Başlamalıyız. Bu Evet, Evet, gene döndürekler. oldu hocam. Kıblayı tespitsin. Ben Hocam, Hadi. arabayı dur aldılar.

Bu da özür baba. Anam ben şuraya gidiyorum haberin olsun diyordun. Buna niye haber etmedin babam gelin de. <laughs> Gelir de babam anamdan. Yaradan beni sizin biraz daha kaldı geldi. Anam anam. <laughs> bırakın beni bırakın.

Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zeyketil mevz sümme ileyne turcaun. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda dönüşünüz bize olacaktır. Bugün Rıza Öksüz kardeşimizi ahirete yolcu etmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu kardeşimizi hayattayken nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Ahreti intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Ahreti intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Ahreti intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal, ettiniz. helal olsun. helal olsun diyen dillerde Hak Muhammed Ali razı olsun. Başta iki cihan selveri. Hazret Muhammed Mustafa'nın ruhu için. Onun ehli beytinin on iki imamları ruhu için hakka uğurlayacağımız Rıza Öksüz kardeşimizin ruhu için. <laughs> Allah rızası için el Fatiha. <gülüyor> <gülüyor> dua edebilir. Dördüncü tekbirde de sağ ve sol asılın vererek çıkarız. Niyetimiz Allah için namaza, Resulullah ve ehli beyt için salavata meyyit için duaya, er kişi niyetine uydum hazır olan imama diye niyet ederiz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. الله اكبر الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله baştaki cihan selveri Hazret Muhammed Mustafa'nın ruhu için, onun ehli beytinin, on iki imamların ruhu için, hakka uğurladığımız Rıza Öksüz Beyefendinin ruhu için, Allah rızası için el Fatiha. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Buyurun. 그래요. <Marvel> 그이 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقران الحكيم انك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز رحيم لتنزل لقوم ما انزل اباهم فهم غافلون لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في اغناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمقون وَجَعَلْنَا مِنْ دُونِهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَّأْنَا عَلَيْهِمْ أَمْرَهُمْ أَمْ لَمْ تُنْذِرْ خَوْفًا إِنَّ يا مرحبا يا مرحبا الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة يا كريم يا نحن يا مرحبا يا قدموا يا مرحبا يا مرحبا يا مبين صدق الله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين وعليهم والحمد لله رب العالمين الهي رب العالمين okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den olan hayli sevabı başta Adem-i Sefiyullah, Nuhun Acıyullah, İbrahim Halilullah, İsmail-i Teslimullah, Musa-i Kelamullah, i̇sa Ruhullah, Muhammed Habibullah ve aralarından geçen tüm peygamberler ruhlarını hediye ile dukasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim. Peygamberimizin tak olan ehli beytinin 12 imamlar. İmam Ali'nin Aliyun Veliullah'ın, İmam Hasan'ın müştebanı, İmam Hüseyin Şah'ın şehidi Kerbela'nın, İmam Zeynel Abidin Aba'nın, İmam Muhammed Bakır Bekan'ın, İmam Cafer-ül Sadık Sıtkı Sefa'nın, İmam Musa-i Kazım Cismi Fakın İmam Ali Rıza Şah-ı Hrasan'ın, İmam Muhammed Takı'nın, İmam Ali Nakı'nın, İmam hasan Askeri Gazi'nin, İmam Muhammed Mehdi sahip zamanın ruhu için 14 masum ufakların, 17 kemer beslenen kırkların ruhlarını hediye eyle, vasile ile ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim bu güzel vatanımızın kurucu önderlerinden olan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bugünümüze kadar birliğimiz, beraberliğimiz için can veren tüm şehitlerimizin de ruhlarını hediye ile fazil eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim, hasretten aramızdan ayrılan ahirete yolcu ettiğimiz, hakka uğurladığımız Rıza Üksüz Beyefendi ruhlarını hediye ile fazil eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim, kul beşerdir, Hatı işler. Sultan olansan bağışlar edasıyla sana yalvarıyoruz. Rıza Üksüz kardeşimizin hatalarını, kusurlarını, eksiklerinin noksanlarını, Cemil Enbiya Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmesini affeyle ya Rabbi. Affedicisin, affı da seversin sen bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbim ya Rabbim cennetinde cemalinle görüşmeyi nasip bir eylesin. Hazreti Muhammed Mustafa'nın ve onun ehli beytinden Katar'ına, didarına, dergahına dahil eyle ya Rabbim. Allah Allah ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Merhumun ruhu için Allah rızası için el Fatiha.

هي ألف <سؤال> أوغلوزا، أي أي كل ما كنت عليه من شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأن الجنة حق والنار حق وأن البعثة حق، وأن الدعوة حق لا ريب فيها، وأن الله يغفر في القبور وأنك ردت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، وبالقرآن إماما وبالشعب قبلة إخوانا، ربي الله لا إله إلا هو عليه توا. Gel tu a voir la Ya Allah kul la ilaha illallah kul la ilaha illallah kul la ilaha illallah. Bu Rabbiyallah ve din İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Rabbiyallah ve din İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Rabbiyallah ve din İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbül etezze ruhlardan takaydım varisin. Ey Elif oğlu Rıza hayattayken üzerinde olduğum, benimsediğim şu hususları unutmayasın. Allah'tan başka Tanrı yoktur. Muhammed onun elçisidir. Cennet ve cehennem gerçektir. Yeniden diriliş vardır. Kıyamet saati kuşkusuz gelecektir. Allah kabirde yatanları diriltecektir. Yine unutma. Sen Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, peygamber olarak Muhammed'i, imam olarak Ali'yi ve kitap olarak Kur'an'ı, kıble olarak Kabe'yi ve kardeş olarak müminleri seçmiş ve bununla mutlu olmuştun. Rabbim olan Allah'tan başka Tanrı yoktur. Ben O'na dayandım büyük karşımda Rabbi O'dur dedi. Ey Elif oğlu Rıza, Leyla haylallah de, Leyla haylallah de, Leyla haylallah de. Rabbim Allah, dinim İslam, peygamber Muhammed, evet. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemdi. Rabbim Allah, dinim İslam, peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemdi. Rabbim Allah, dinim İslam, peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemdi. Ey Rabbim sen onu tek başına bırakma. Varislerin en hayırlısı sensin. Merhumun ruhu için. Allah razı için el-Fatiha. Allah'a <laughs> Allah rahmet eylesin. Cennet tamam, olsun. Tümleten sabırla döküyorlar. Bırakın mı Rıza, Rıza? Yarın yanına git. Öyle mi Rıza? Öyle mi Rıza? de beraber mı Rıza? ben yatağım yerine Rıza.

Kom hey, igjen. Hey, hey. Senlere daha güzel bir şey yapacağım. Yaparlar aslında. Senlere daha güzel bir şey yapacağım. Aplan da gelecek, kapsamda gelecek bir ya şey yapacağım. Hayretin, senlere daha güzel bir şey yeri getiremedim.